Ben de anasını satayım.
Yetiyor mu kadar davara ikit?
Çok. Öyle bir davar daha olsa yine bekler tövbe büyük söylüyor mu? Burada ne var? 500 davar var. 500 daha olsun. Tövbe büyük söylemem. Gene hiç evvelallah sayesinde bir karo yeter karo.
Bak bak bak. Şşt. Talas. Evet arkadaşlar, günün su çatı. Hüsnü abinin yayladayız. Sisten göz gözü görmüyor. Saat öğlene doğru 10 olmasına rağmen sisin hala açılmaya niyeti yok. Telefonun kamerasından biraz daha sis sanki azmış gibi görünüyor ama çıplak gözle sis daha fazla. Gerçekten hani göz gözü görmüyor. Şimdi koyun yayılıma çıkacak. Koyun artık yayılıma doğru çıkıyor. Maşallah, Allah bereketini artırsın. Hüsnü Takçı abimin koyunu. Merhaba koyun. Koyun nasılsın koyun? Me. Ulan meleğin sen lan, nasıl koyunsunuz siz? Bizden çoban olursa anca bu kadar bağırır ıslıklar işte. Gel. Tuz yok ki, tuz yok ki, kandırdım sizi. Ne haber lan koyun? <laughs> Gel. Ha. Hepiniz de inandınız tuz var diye değil mi koyun sürüsü sizi.
Şunu lan. Tugay, şu var ya, şuna bak hani şuna.
<laughs> Evet arkadaşlar, şehirde yaşayıp bu hayatı sevip de özleyenler için gelsin bu video. Zor bir hayat ama güzel de bir hayat. Gerçekten şimdi çok koyunculuk işi yıllardır hani gidip geldiğimiz için köpeklerden dolayı çok zor, meşakkatli bir iş. Asıl soru, bu kadar zorlukta bu kadar emek veren emekçi emeğinin karşılığını alabiliyor mu? Kesinlikle alamıyor. Yani kesinlikle alamıyor. Bu hayvanlar yaz, kış, ya her gün yani 365 gün işçilik, emek isteyen bir iş. Ama bu kadar emeğe karşılığını alabiliyorlar mı? Ben şahidim ki alamıyorlar. Yani devletimiz inşallah bu işi yapan insanlara gerçek anlamda destek olur. Belki sesimizi duyar. Koyun kredisi çıkarıp da işi bilmeyen adamlara kredi verip koyun aldırmaktansa adamın 100 koyunu vardır, koyunculuk yapıyordur. O da o adama
Ümit.
500 koyun destek vermesi daha mantıklı. Buyur abi.
Gel.
Dumanın eneklerini mi alacak?
He he. Gel gel.
Geliyorum.
Gene kaptın dumanın 4 tenenini haydi.
Abi o üçkağıtçılık biliyorsun benim işim.
Evet, dumanın 4 tenenini gene kaptın anasını zaten.
Atasporum. Köylerden enik toplayıp satıyorum ya abi.
Kardeş çek, anaları daha orada, babalar da orada. Bağlılar getir.
Hı.
Şu ikisi bana, şu ikisi de sana. Ha bu kancık.
Ne mi?
Dumanın enikleri bak.
Bak kuyruk kurtuna bak maşallah.
Analarını da çeksin. Görün enikleri.
Oh. Evet.
Baba duman, ana Gürcü.
Yine bir çifeniyi çarptık hadi bakalım arkadaşlar. Hayırlı olsun bize.
Şu ikisi benim. O da ikisi de senin, bir erkek bir kancık.
Kötüleri kendi aldı.
Hüsnü abi işi bilir nasıl yamyam ki biliyor musun sen?
Ne?
Hüsnü abi koteniyi alır mı?
Yok la. Yok la dedi Ümit gelmiş koyuyorsun.
Ben kötülerini aldım lan.
İşleri anlıyorsun sen.
Ben kötülerini aldım.
Onlar yarın büyür, onlardan iyi olur.
Tamam, enikleri bir götür. Güle güle hayırlı gör.
Aa, teşekkür ettik abi.
Evet. Dumanla Gürcü'nün enikleri.
Evet arkadaşlar.
İnanmayan da varsa gelsin ha, duman orada resmini de çek. Oh ben şeker yiyor. Oh.
İnanmayan varsa dese ki milletin birilerini inandırmak mecburiyetinde miyiz? Kendi besleyeceğimiz ittir. Hadi bakayım. Konumuz yarım kaldı evet arkadaşlar. Bakın bu sisli havada göz gözü görmeyen bir ortamda bu hayvanlar yayılıma gidiyor.
Ümit. Gel gel bunları da çek, ben koyacağım.
Tamamdır, geliyorum abi. Dediğimiz gibi işte devletimiz bu işi yapan insanlara destek verecek.
Video çekmeye uğraşıyorum gel.
Bizim işimiz de video yapmakta. Senin işin davar yaymak, bizimki video yapmak.
Duman. Duman oğlum.
Hangilerini bırakıyorsun? Karoyla Talaz'ı mı bırakacaksın? Talaz bana çökmesin bak geliyor. Şey!
Hop. Hop.
Tugay.
Kaç işte. Kaç.
Gel.
Korumaya al, o beni koyunun içinde boğacak vallahi.
Gel koyla. Koyla.
Bak sabahtan beri oynuyorum. Direkt çözer çözmez bana geldi bak.
Hadi oğlum. Bu da duman oğlum. Hani oğlum? Hani oğlum? Sen de bırakayım mı? Şu ağalın kapısını örteyim ben.
Alacak bak. Tavanın önüne düş.
Durun dur.
Talaz hemen davarın önüne düştü bak abi.
Var oğlum.
Kurt gel la buraya kurt. Atıl kurt. Atıl kurt gel buraya. <laughs> Gel lan buraya.
Aha bastı gidiyor bu.
Talaz bastı gitti davarın önüne bak.
Şimdi önünde ne var ne yok hep gezecek işte abi.
Aynen. Şimdi Kara da onun peşine yetişir. Bak o da davarın içinde. Şimdi arkadaşlar burada 4 tane köpek var. Pamuk kızan. Pamuk içeride bağlandı. Kızan olduğu için. Duman iki erkek it götürmüyor Hüsnü abi.
Lan ne çay olmuş he lan.
Talazı ve Karo.
Geç gel.
Yayacak.
Bir çay içtik hemen. Gerisi ne diyecek oralarda lan. Az kaldı senin ümidini ip o ha.
Kim ya?
Yücel Yücel değil ki ne diyorsun sen?
Ha Yücel abi mi? Selam söyle.
Aha selam var la ümidim de. Vallahi az kaldı ümidi çöpe iti koyurun ya duman.
Davarın içinde direkt bana kovaladı.
He. Valla buradan da işte gidecekler o bu. Enikleri de alıp buradan. Enikler biraz ama gerçekten Yücel enikler çok güzel.
Ho!
Enik.
Tugay bir ses ver bakayım.
He la. Enikler vallahi enikler güzel durmuş
Gidiyor ben buna sesleneyim.
Ver lan belki geri döner.
değil.
Dönmez de durur.
Maşallah maşallah bereketli olsun. Allah bereketini artırsın.
Ya sağ olsun ha gene verdi buradan.
Bak durdu ya la da var.
E diyor musun?
He. Zaten görmeyen mi zorla geldi o diyorlar. Yalnız enikler gerçekten güzelmiş.
Ya kapatın video çekiyorum, videomu katletmeyin bakın. Çobanlar sizi.
Tamam. Yücel, ben sana bir 10-15 dakika sonra arayayım. Şu davarı koyarım da tamam mı kurbanım? Aha Ümidine Tugay'a da selam var kurban. Ben sana... Ha. Aleykümselam hadi. Hadi sağ ol kardeşler. Elleme elleme gitsin.
Aşağı mı döndür?
Paladayı bu sisle nasıl yayacağım bu davarı?
Döndürür mü?
Ula bu siste göz gözü görmez. Ula gel gel o gitmez gel.
Bu siste var Allah işte gitti karoyla talaz yoksa bunlar olmazsa dumanı da koyurum da şimdi hangi dağda gezerler gelmezler. Yoksa dumanı da koyurum. Duman var daha içeride kancık var. İt mi yok bende anasını satayım.
Yetiyor mu kadar davara ikit?
Çok.
Öyle bir davar daha olsa yine bekler tövbe büyüksün değil mi? Burada ne var? 500 davar var. 500 daha olsun. Tövbe büyüksen gene hiç evvelallah sayesinde bir karo yeter karo.
Bak bak bak. Aha. Hiç karışma dur. Karışma dur ya.
Dur şu ay seslen. Oh!
Ne güzel tokuşuyorlardı ya. Evet arkadaşlar. Bu arazi komple böyle arkadaşlar. Bak. Hep böyle taşlık, kayalık. Bak aşağısı, yukarısı. Hani yayılıma gittiği yerler değil. Bu dağ hep böyle.
Gel gel şuraya gel.
Bak işte sanatını konuşturdu. Bak dün Yücel abi döndüremedi ama bak sen davarı iş ettin bak. Bak arkadaşlar bizim peşimize dolanmıyor ama çobanın peşine koyun nasıl dolanıyor. Hadi bakayım yorumlarda bu koyun niye çobanın peşine dolanıyor bilin bakayım. Yorum sana sormadık da izleyenlere sorduk.
Götünde tuzluk var.
Oh! Oh!
Evet arkadaşlar yine bizim bir çoban arkadaşımız bizim videoyu katletti. Ha şu yamyam.
Ne dedi ki?
Götünde tuzluk var dedim daha.
Çobanın arkasına niye dolanıyorlar dedim. Yorumlarda yazın dedim. Bu da dedi ki arkasında tuzluk var ondan dedi.
Ya çobanın götünde tuzluk olmazsa peşine kim koyun gelir diye yalan söyler. Tuzluk olmazsa bu aynı çocuğa benzer bir şey. Bir çocuğu her gördüğünde bir şeker verirsen ne yapar? Kaçar yanına gelir değil mi?
Evet.
Her gördüğünde bir tokat vurursan o çocuk yanına gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Bu da aynı işte. Bunu bak.
Bunun şekeri de tuz diyorsun yani.
Ha işte bunun şekeri bu. Ha. Bunu her gelmeye bunu verirsen var ya işte ha bak bu burada bak ben gitmerim bak nedir görürden burada dinleriyor. Bu benim hasizim ama hayran.
Ne?
Bunun şekeri de bu. Bak ben gitmeyeyim akşama kadar ha bu burada dinlenir.
Evet.
Tabii ki bunun şekeri de bu tuzluk.
Maşallah abi.
Ha bu tuzluk olmazsa.
Peki Hüsnü abi bu emeğin bu kadar emek var. 365 gün.
He.
Günlük en az 15 saat emeği var değil mi bunların?
Aynen.
Peki karşılığını alabiliyor musunuz abi?
Lan nerede şu anda var ya vallahi biz yani bu işe alışmışık. Bunu satarsak aç kalırız zannediyoruz. Yoksa lan kök uzarak kendimiz yaymasak ha yeminin de %80'i kendi bahçemizden gelmesin. Vallahi bunun karı kisbi bir şey yok. Bizim sadece merak.
Kendi bahçenden gelen para değil mi?
Ya ama ne yapacağım? Satın almayan ağzından mazot parasına vereyim. Yoksa bunun karı kisbi vallahi yok ya.
E zaten daha şu andan verdiğim mazot parası cartı
He.
Evet arkadaşlar son 2022 yılı, özellikle 2022 yılı çobanların çile senesi.
curtu aynı yemi alıyor.
Çünkü hiçbir şekilde emeklerinin karşılığını alamadığı gibi zarar da ediyorlar.
O kadar emek verip de bir de zarar etmek.
La arkadaş şu koyun kuzularcı işte bak Ümit. Bu koyun kuzularcı şu anda karnına kuzu var. Koçlandı. Bu koyun anasını satayım 2,5 lira anca değil şu anda 2,5 3. En danışması 3 etme. Ula bir götü boğlu dişi kuzu 2 lira.
Evet.
2 sene götünü bekleyeceksin ki dişi kuzu sana miras.
Peki Hüsnü abi şimdi ben sana şunu sorayım. Bu şimdi koçlanmamış olsaydı bu da var. Karnında kuzu olmasaydı. Bu koyunu kestirsen mi daha çok para çıkardı bu haline mi?
Vallahi kestirsek hiç mi değilse götürüp kestireyim tüccar aramayın bundan karlıydı. Kestirse.
Değil mi? Bundan daha iyi bak.
He.
Daha iyi para alıyor.
Vallahi karlı.
İşte arkadaşlar şu an canlı para etmeyen.
Şu anda kesim olmuş mesela 100 liraya çıkmış anasını satayım 30 kilo gelse 3 milyar eder. Anasını satayım. Damızlık kuzu karnındaki koyunu 2,5'a vereyim.
Evet.
Kestirsen bundan karlı. Hani bizler yani değil mi buna alışmışız. Biz bundan ekmek yedik. Biz buna ekmek tekmemiz diye bakıyoruz. Yoksa vallahi zarar koku.
Evet.
Oo!
Evet arkadaşlar inşallah Türkiye'deki ülkemizdeki tüm çobanlara ses olur.
Kara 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 aha kara aha.
Yetkili isimler inşallah bu ağıtı duyar.
Yem pahalı. Bizi zarar belimizi büken ne biliyor musun? Yem. Bir torba yem anasını satayım 400 lira olmuş. 50 kiloluk bir torba. Benim şu davar günlük 5 torba yem bir. Haydi. Onu bir de nasıl kar edeceksin?
Mümkün değil, yok.
Hatta dişi kuzusu da bak bunun içinde değil dişi toklu ayrı.
Sade yemle de bitmiyor ki. Bunun mısırı var, samanı var, arpası var.
Ya arpasıydı işte samanıydı.
Allah yardımcınız olsun abi inşallah düzelir.
Ondan sonra da oturuyorlar işte çobanlık. Ha şu sisi göreyim Ümit lan.
Ondan sonra diyor ki çıkıyorlar. Çobanın oyuyla benim oyun bir olur mu diyor.
Ha.
Bir olur mu gerizekalı?
Ya sisi çek ha bak şunda ben akşama kadar da var yiyeceğim ha işte. Kurt mu gelir, it mi gider bir ha bak. Davarın altıcını görebiliyor musun?
Yok.
Ala taraz gel kızım.
Ha sisin içine kayboldu.
Ala, ala kızım, ala.
Ya dur o deliği çağırma bize çok euro ya.
Ala, ya karo. <coughs> Karo, ya taraz.
Ya bağdayken seviyor, oyun yok, bir şey demiyor. Davarın içindeyken bana gelişine bak.
Al kızım.
Bak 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 bak.
Karo. Taraz. Taraz. Bariz kırmalar bunlar. Gel görün kızım. Gel görün.
Halis mulis kırma bunlar değil mi?
Aynen. Taraz. Gel kızım. Gel kızım.
Peki Hüsnü abi bu kangal köpeğe nasıl oluyor ya?
Aha.
Biz bilmiyoruz.
Aha.
Kırma diyorsun ona.
E?
Hem kırma diyorsun hem kangal diyorsun.
Benim gözümde bu 10 numaranın üstünde 10 numara kangal. O kırma diyenlere diyorum yoksa. Aha sana kangal.
Şu da zaten kurt kırması mı ne?
Başka.
Kurda benziyor aynı şu.
O kurda benzer. Görün işte kangalın tarifi işte bu. Göt. Eller bak. Tavşan el olacak. İt dediğin gözünden baktığın zaman şimşek çakacak öyle.
Bahri çiçek diyor ya Bahrem mi bunlara? Şahin bakışlı diye.
Hah. Gözleri görüyorsun değil mi itin gözü? Neymiş? Sarı olurmuş, yeşil olurmuş.
La git lan.
Yani. Sarı olurmuş, yeşil olurmuş.
Tut vallahi o gelecek bana ha.
Hiç sarı da olmaz, yeşil de olmaz. Kestane rengi, aslan gözü gibi olur.
Şapkayı çıkarayım da bu bana taktı şapkayı daha önce bu.
Biraz.
Karo gel bam gel gel gel.
Onlar gelmez. Hadi kızım davar gitti hadi. Hadi davar gitti. Hadi.
Evet arkadaşlar, işte olayın bütün güzelliği bu.
Oy!
Kangal köpeğinin amacı da bu, doğası da bu, yaşantısı da bu.
Oh!
Bu köpekleri altın kafeste her gün pirzolayla besleyin. Şurada mutlu olduğunun onda biri kadar mutlu edemezsiniz. O yüzden bu hayvanlar, biz her zaman ne diyoruz?
Oh!
Kangal bağda değil dağda belli olur. Doğru musun abi?
Tabii canım.
Bağdaki kangalın bir anlam önemi var mı?
Aa yok, zincirde zaten kötü oluyor. Daha bak öbürü orada zincirde bırakamıyorum da. Neydi? İt araya gidiyor.
Peki niye bırakamıyorsun abi?
Ya kardeşim bunun aha üçünü bırak haydi bunlara hangi it dayanır?
Dayanmaz.
Evet. Yani şimdi benim itlerim yiğit değil. Şurada döneceksin. Bir arkadaş orada var. Bir arkadaş karşıda var. Yani geçsin itlerini mi boğsunlar? Benim itim yiğit diye kap koyur. Milletin itini boğdur. Öyle terbiyesizlik olmaz. Ha bu ikisi yaklaştığım zaman ne diyorum?
Evet.
Adamın kancığı varsa ben kancığı tutayım. Erkeğe varsa erkeğe tutayım. Boğuşturmuyorum.
Yani amaç ne? Hem kendi malını koruyacaksın hem de kimseye zarar vermeyeceksin.
Yok zarar vermiyor.
Herkese saygı göstereceksin.
Bak ben ha, şimdi şu anda benim şurada kaç tane it var? 4 tane bak. Ben bunun dördünü bir bırakırsam ne olur?
Eve getiremem.
La yok zaten duman şerefsiz gelir mi kardeşim? Çok geziyor.
Koy koy gezer it böyle. Bak davar hemen ha 30 metreden kaybolmaya başladı bakın.
Ha, göremiyorum, aramızda 50 metre yok, davarı göremiyorum.
Davar gitti, ucu görünmüyor zaten, en arkası da sisin içinde kaybolmaya başladı. Hadi bay arkadaşlar, yani inşallah bu çobanların çaresine, çaresizliğine çare olacak yetkililer de inşallah bu videoyu izler. Bizim de bir parça faydamız olursa ne mutlu. Emekçinin emeğe kaybolması.
La kardeş biz zaten devletten var ya iş istemiyor, aş istemiyor. Sadece aha bizi bu davarımızı, malımızı ya işte tarlaya saçtığımız gübreye bir yardımcı olacaklar, düşürecekler. Şu davarların yemini, arpasını düşürecekler. Yani koyuncuya bir destek, yani yardımcı olacaklar ki adam İstanbul'da adam kuaförlük yapıyor. Ne bileyim İstanbul'da mankenlik yapıyor.
Çıkmış gelmiş davar almış.
Adam ona kredi veriyor. 5 sene ödemeli. Davar veriyor. Ya bu adam nasıl davarcılık yapacak? Geliyor buraya. Davarı alıyor.
Gerçek üretici ha.
Geliyor burada bir sene bile durmuyor. Eskiden Afganlar vardı. Afganların hatırına davarcılık yapacaklardı. Afganlar da gitti. Ya 1 liraya, 1,5 liraya adam koyun veriyor. Satıp geri İstanbul'a gitmeye. Ya bu destekleri onlara vereceğinize. Ya bizim gibi gerçekten bu koyunculuk yapan adamlara benim atıyorum 500 ise ya ben 3 tane kardeşimle bunu yapıyorum.
Gerçek üretici.
Ya kardeş al sana 200 daha destek vereyim, yardımcı olayım. 700 yap sen yap. Öbür gelen gelir normal piyasaya da düşüyor. Koyunun şu andaki piyasası 3 liraysa adam yazmış 1,5 liraya, o da pazarlık payı var diyor. Ya 1,5 lira demiş, pazarlık payı var. E adam ne diyor? Aha sana piyasa. Ben ne kadar ağzımla kuş tutsam bu koyunu 2 liraya verememişti.
Ya.
Adam diyor ki ha 1,5 lira diyor ya. Çünkü satıp kaçacak, İstanbul'a gidecek.
Aynen.
Yapamıyor, yayamıyor. Afganlar geçmiş gitmiş.
Hüsnü abi koyun aldı başını gitti.
Gitsin Allah sayesinde Karaoğlan Talaz orada.
Hiçbir şey olmaz diyorsun değil mi? Bu kadar güveniyorsun köpeklerine.
Akşama kadar o davarın yanına gitmeyen, o itler davarı bırakıp bir yere gitmez. Adamın olmadığını da bilirse daha iyi davara sahip olur. Ha nedir? Yola gider davar. Milletin bostanına gider. Yoksa vallahi akşama kadar onun yanına varma, o itler bırakmaz.
İki ayaklı, dört ayaklı kurt mümkün değil, giremez zaten. Bizi bile koymuyorlar.
İki ayaklı kurdu hemen diskalifiye etmek istersen bağlıyı da koyacağın dumanı.
He.
2 dakikanın içinde talasından eline sağlık. <laughs> Hemen geçen bak davara bir adam saldım. Yaşlı adam. Bak adam davarına geldi. Aha burada dinleniyor. Telefondan konuşur. Davar içeri girdi. Adam da burada bak akşama kadar da kendiyle davardalar da. Ulan bir ses çıktı. Koptu. Çıktım ki adamı tarazından duman yıkmışlar. Allah'tan yakınıdım la. Bak akşama kadar ya yana hani geriden geldi ya. Davarda havşada. Adam geriden geldiği için adam az kaldı ısıttıra.
Akşama kadar da beraber davar yaydılar.
He akşama kadar da beraber davar yaydılar. Ama bak adam buradan geride kaldı oraya geldi ya hani. Onu tamam daha koymaz bitti.
He.
Davarın yanındayken bir şey demez.
Tamam senin işin bitti, git buradan diyor.
Tabii işin bitti yeter. Az kaldık adamı ısıttırak akşama kadar davar yaydırdık. <laughs> Kardeş hepinize hayırlı günler.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada kapatak, davar gitti.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun Tugay Bey.
Güle güle Allah'ım.
Tugay Topçu Mancılık Koyu, Yusuf Takçı Gül'ün Çatı. Ben de Ümit Usta arkadaşlar.
Kartalpınarı Yaylası.
Şeyle kamerayı çevireyim becerebilirsem. Hoşça kalın.